6. soru. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda yaşanan savaşların kaybedilmesi sonucu ganimetlerin azalması, kapitülasyonlarla gümrük vergilerinin azalması, tımar sisteminin bozulması, kafes usulü uygulamasının başlaması gibi durumlar Osmanlı Devleti'ni 1. Siyasi, 2. Ekonomik, 3. Askeri yönlerden hangisi ya da hangileri açısından etkilediği söylenebilir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1 ve 3, E. 1, 2 ve 3. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kafes usulünün uygulanması siyasi. Savaşların kaybedilmesi sonucu ganimetlerin azalması ekonomik, kapitülasyonlarla gümrük vergilerinin azalması ekonomik, tımar sisteminin bozulması hem askeri hem ekonomik olarak Osmanlı'yı etkilemiştir. Doğru cevap 1, 2 ve 3 yargılarını içeren E şıkkıdır. 7. soru. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde beşik ulemalığı sistemi uygulanmış, ulema sınıfı çocuklarına ulemalık makamı kazandırılmıştır. Bu uygulamanın 1. Ekonominin bozulması, 2. Bilim ve teknik alanda geri kalınması, 3. Eğitim sisteminin bozulması durumlarından hangisi ya da hangilerine neden olduğu söylenebilir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda görülmeye başlayan beşik ulemalığı anlamı şudur. Ulema çocuklarının da ileride ulema olması gerektiği düşünülerek küçük yaşta çocuklara ulema unvanı verilmesine neden olmuştur. Bu durum ekonominin bozulmasına doğrudan bir etkisi yoktur. Ancak bilim ve teknikte geri kalınması ve eğitim sisteminin bozulmasına neden olmuştur. Doğru cevap 2 ve 3 yargılarını içeren C şıkkıdır. 8. soru. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde kendisine sadrazamlık teklif edilen Köprülü Mehmet Paşa, sarayın devlet işlerine karışmaması, devlet işleriyle ilgili tekliflerinin kabul edilmesi, devlet görevlerine istediği kişileri getirmesi gibi şartların kabul edilmesi karşılığında bu teklifi değerlendireceğini bildirmiştir. Köprülü Mehmet Paşa'nın bu şekilde şartlar ileri sürmesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir?
A. Rahat çalışabileceği ortam oluşturma. B. Devlet otoritesini ele geçirme. C. Avrupa'daki yeniliklerden yararlanma. D. Veraset sisteminde değişiklik yapma. E. Kanun yapma yetkisini elinde bulundurma. Osmanlı Padişahı 4. Mehmet'in küçük yaşta tahta geçmesi üzerine padişahın annesi Turhan Sultan Köprülü Mehmet Paşa'ya sadrazamlık teklif etmiştir. Köprülü Mehmet Paşa da rahat çalışabileceği bir ortam oluşturmak için şartlar ileri sürerek şartları kabul edildiği için sadrazam olmuştur. Bu nedenle başarılı bir sadrazamlık dönemi geçirmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda görülen İstanbul yani merkez isyanlarının sebeplerinden birisi değildir? A. Osmanlı ekonomisinin bozulması. B. Kapıkulu askerlerinin yönetim biçimine karşı olmaları. C. Kapıkulu askerlerine düşük ayarlı para ödenmesi. D. Cülus bahşişlerinin ödenmemesi. E. Kapıkulu askerlerinin maaşlarının zamanında ödenmemesi. İstanbul yani başka bir deyişle merkez isyanları 17. yüzyılda Kapıkulu askerleri tarafından çıkarılan isyanlardır. İsyanlar tamamen ekonomik sebeplerdir. Yönetim biçimini değiştirmek gibi bir amaçları yoktur. Bundan dolayı ekonomik sebepler olan A, C, D ve E şıklarını eleriz. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. 4. Murat devletin duraklamasının nedenlerini bir rapor haline getirmesi için Koçi Bey'i görevlendirmiş. Koçi Bey de duraklamanın nedenlerini gösteren ve çözüm önerileri içeren raporunu padişaha sunmuştur. Bu rapor Osmanlı'nın önemli sorunlarının nedenlerinin araştırıldığı ilk çalışmadır. 4. Murat'ın böyle bir rapor hazırlanmasını istemesinin amacı aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Duraklamaya neden olan olayların derinlenmesine incelenmesi. B. Duraklamaya neden olan olayların ortadan kaldırılması. C. Daha köklü ve daha etkili ıslahatlar yapılmak istenmesi. D. Yönetim anlayışında değişikliğe gidilmek istenmesi. E. Islahatların planlı bir şekilde yapılarak kalıcı olmasının sağlanması. 4. Murat'ın isteğiyle Koçi Bey tarafından hazırlanan rapor Koçi Bey Risalesi olarak da bilinir. Bu raporda duraklamanın nedenleri ayrıntılı bir şekilde anlatılır. 4. Murat'ın böyle bir rapor hazırlatmasının amacı yapacağı ıslahatların başarılı, kalıcı, köklü ve duraklamayı ortadan kaldıracak ve devleti eski gücüne kavuşturmak istemesidir. Dolayısıyla A, B, C ve E şıkları amaçlar arasındayken yönetim anlayışında değişikliğe gitmek gibi bir amacı yoktur.
Doğru cevap D şıkkıdır.